yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş Salı günlük burç yorumlarınız. Merhaba koçlar ve yükselen koçlar, bugün aşkta tutku dolu bir gün, partnerinizle derin sohbetler kurun. Para konusunda beklenmedik bir gelir olabilir ama dikkatli harcayın. Sağlığınızda enerjiniz yüksek, spor yapmak ideal. Kariyerde yeni bir proje başlatabilirsiniz, cesur adımlar atın. Merhaba boğalar ve yükselen boğalar, aşkta duygusal bir bağ güçleniyor, geçmişten gelen biriyle yeniden temas kurabilirsiniz. Para konusunda sabırlı olun, aceleci kararlar risklidir. Sağlıklı beslenmeye özen gösterin, stresi azaltın. Kariyerde takdir görebilirsiniz. İş ortaklarınızla iyi iletişim kurun. Merhaba ikizler ve yükselen ikizler, aşkta sosyal çevrenizden biri dikkatinizi çekebilir. Flört edin ama ciddi olmayın. Para konusunda küçük kazançlar var, fakat büyük yatırımlardan kaçının. Sağlıklı uyku ve dinlenme çok önemli. Kariyerde sunumlar veya görüşmelerde başarılı olacaksınız. Kendinizi ifade etmekte özgür olun. Merhaba yengeçler ve yükselen yengeçler, aşkta ev içi huzur ön planda, sevgilinizle birlikte yemek pişirmek güzel bir fikir. Para konusunda ev ya da aile ile ilgili harcamalar olabilir. Sağlıklı yaşam tarzına dikkat edin, sindirim sisteminiz hassas. Kariyerde ekip çalışması size avantaj sağlar, liderlik pozisyonlarında şansınız artıyor. Merhaba aslanlar ve yükselen aslanlar, aşkta tutku ve romantizm yükseliyor, sürprizler yapın. Para konusunda yatırım fırsatları var. Uzman danışmanlığı almayı düşünün. Sağlıklı hareket edin, özellikle omuz ve sırt kaslarınızı rahatlatın. Kariyerde tanınma şansı var. Projelerinizi daha geniş kitlelere sunun. Merhaba başaklar ve yükselen başaklar, aşkta duygusal dengeyi koruyun, aşırı beklentilerden kaçının. Para konusunda detaylara dikkat edin, belki bir fatura unutulmuş olabilir. Sağlıklı beslenme ve su tüketimi çok önemli. Kariyerde rutinden çıkarak yenilik getirin, teknolojiye yönelseniz avantajlı olursunuz. Merhaba teraziler ve yükselen teraziler, aşkta sosyal etkinliklerde şansınız var, yeni tanıdıklarla bağlantı kurun. Para konusunda arkadaşlarınızdan yardım alabilirsiniz. Sağlıklı uyku düzenine önem verin, gece saatlerinde fazla ekran kullanmayın. Kariyerde ortaklık ve işbirliği size başarı getirecek, müzakerelerde sakin olun. Merhaba akrepler ve yükselen akrepler, aşkta gizli duygular ortaya çıkabilir, dürüstlük anahtar. Para konusunda eski borçlar veya alacaklar gündeme gelebilir. Sağlıklı yaşam için meditasyon ve nefes egzersizleri yapın. Kariyerde stratejik planlama zamanı, uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirin. Merhaba yaylar ve yükselen yaylar, aşkta macera ruhu hakim, yeni yerlere gitmek iyi olur. Para konusunda seyahat veya eğitimle ilgili harcamalar olabilir. Sağlıklı hareket ve açık havada vakit geçirmek enerjinizi artırır. Kariyerde yeni bir yolculuk başlıyor. Eğitim veya sertifikasyon almak faydalı olur.
Merhaba oğlaklar ve yükselen oğlaklar, aşkta duygusal güven inşa edin, partnerinizle samimi konuşun. Para konusunda maliyetleri kontrol edin, bütçe planlaması yapın. Sağlıklı yaşam için düzenli egzersiz şart, özellikle ayaklarınızı dinlendirin. Kariyerde disiplin ve sabır size başarı getirir, uzun vadeli projelerde kararlı olun. Merhaba kovalar ve yükselen kovalar, aşkta özgürlük arayışı güçlü, birlikte zaman geçirmekten ziyade bireysel alanlara değer verin. Para konusunda teknolojiye yatırımlar yapabilirsiniz. Sağlıklı yaşam için uyku kalitenize dikkat edin, uyku düzeninizi sabitleyin. Kariyerde yenilikçi fikirleriniz dikkat çekiyor, takım içinde farklı bakış açınızı paylaşın. Merhaba balıklar ve yükselen balıklar, aşkta duygusal bağlar derinleşiyor, sevgilinizle içsel bir bağ kurun. Para konusunda hediye veya destek alabilirsiniz. Sağlıklı yaşam için suyunuzu bol içmeyi unutmayın, stresi azaltmak için sanata yönelin. Kariyerde hayal gücünüz size avantaj sağlar, yaratıcı projelerde yer alın. Bugünün enerjisiyle her birinizin kendi yolunda ışık saçacağına inanıyoruz. Unutmayın, yıldızlar rehberdir, kararlar sizindir. Beğendiyseniz beğenmeyi, başkalarıyla da paylaşmak isterseniz paylaşmayı unutmayın. Takipte kalın, çünkü yıldızların sesini en net şekilde size ulaştırmak için her sabah buradayız. Siz de bu yolculuğa devam etmek istiyorsanız, kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın.